yüz yirmi beş.
Şaplakla sana kocaman kocaman stop problemi. Hadi ama ben gerçekçi seviyorum, anime değil. Abi uyan yapsana. Uvu uvu pala baba. Gezmek kral sokak ama yine gökten kolu battan.
I am stuck. Soner'den aldım mikrofonu, Jordi Reis'e selamı salladı.
Dan, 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 dan.
Selam YouTube severler. Biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Klipleri atın, Panky bir izlesin arkadaşlar o klipleri. Kemal sen evde ne düşünüyorsun? Düşünmüyorum.
Kemal'in niye böyle şey oluyor lan? Kemal'in de mi küçük kamerası böyle piksel oluyor?
Duruyor. Şimdi duruyor böyle.
Biz nasıl çözmüştük onu? Haklı bu konuda, haklı Kemal, haklı bu konuda.
Bir de çil.
Yok
Ananı küfür edince de etti oluyor ya.
Haritasının asaları var. Ya oğlum sen manyak mısın?
Beyler
sen manyak mısın oğlum? Benim götümden ne istiyorsun sen ya?
Ya s**tir git.
Ben Ron ol kanka.
Ben Voldemort'um abi.
<laughs> Feride bak sen illa Voldemort.
Ben Voldemort'um abi, Allah Allah. Herkese atacağım yani. Herkese şey yapacağım. Pat diye koyacağım. Koyayım. Direkt tek.
Böyle bir sucuk değil o.
Ustam senin matematiğin kötü gibi. beş liraya nasıl satıp bunu kar ediyorsun? Onu da anlatman olsun.
Gökhan üç T lazım. JROKEZ kullandığın nargile markası nedir? Söyler misin? Please chat'e yazıyoruz görmüyorsun. İlla donate mi atalım? Evet. <laughs> Linki falan mı? Linki falan var mı kanka? Ben de anlaşıyorum da seviliyorsun. Abi linki falan yok da High Tech diye geçiyor nargilenin adı. High Tech e, nargile seti. High Tech. S G N C S kırk yediye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ucunda düşman.
Smoke ne kanka?
Gözlerini kapatalım.
Kes mıksala o, tamam bebeğim kestim. Sunun bu olduğuna karar verdiler. Keşke bunu ah
<laughs> Bana da oldu ya. Çok acıtıyor.
Konuşacağım
Bir de onunki de Procaster değil mi? Tuğkan abininki de. Aynen. Tuğkan hava atmak gibi olmasın da Tuğkan abiyle aynı mikrofonu kullanıyoruz.
Ah. Elimi
İzlenmeleri değişik.
Okula
gidelim. Evet. Aa, Kahin geldi. Kahin bil bakalım bugün başımızdan ne geçti Kahin?
Ne geçti amınım, ne oldu?
Amına koyayım onu ben söyleyeceksem Kahin efendi siz ne için neye kainsiniz acaba bana söyle. Pardon efendim, pardon.
Gidelim efendim.
Gidelim Bu
efendim. Ya sen ananı sikeyim ben ya.
Kanka küfür etme artık ya.
Otur.
Bu da kardeş, bu da oynasın. Bu da, bu da yayın açıyor da bu da. Chat aç, chat aç, chat aç. Ne olur, Ne olur chat aç, ne olur.
Çıktı ya.
Adam iki metre.
Arkadaşlar yayındayız. Hadi, hadi. Kanka yasak.
Hey hey hey, şiddet bro.
Dur arkadan dayıyor gibi sen.
Göreceksin, göreceksin.
Selamlar çok sevgili Çözelim programının izleyicileri. Sormak istiyorum. En favori siteleriniz neler? Böyle girdim mi ben asla çıkamıyorum dediniz e, siteler neler? Ay çok pardon, gene yanlışlıkla bir sese bastım. Çok özür diliyorum. Diğer sorumu size sorayım mı Hakkı Bey? Sekse kaç dakika ayırıyorsunuz Hakkı Bey?
Sorma onu, sorma onu.
Hayır hayır.
Olmaz.
Hastaneye gittik, ne olur olmaz test yaptırdık. Akşam döndüm telefonuma
Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
bir bildirim okuyorum bak. Test sonucu pozitiftir.
Geçmiş
Bir altıma sıçtı. Baba boğazımda bir ağrı, başımda bir ağrı. Üç gün boyunca affedersin götüm s**ildi. Bak vallahi diyorum sana, çok samimi diyorum. Baba bir şey diyeceğim, ben o ilacı okudum. Sperme ilaç bulaşabilir, kondom önerilir falan yazıyordu. O günden beri çekemiyorum. <laughs> Korkuyorum çekmek. Zehir falan kusacağım.
Nasıl yani ya?
Önerilir falan yazıyordu. O ilacı okudum. Sperme ilaç bulaşabilir, kondom önerilir falan yazıyordu. O günden beri çekemiyorum. <laughs> Korkuyorum çekmek. Zehir
Hangi ilaç ya? Hangi ilaç bulaşıyor sperme? Sperm ne? <laughs> Ben bilmiyorum da daha önce hiç başıma gelmedi. Sperm ne oluyor tam olarak şimdi? Parol mü? <laughs> Ha bu şey mi? Favikovir mi?
Zehir falan kusacağım hani.
Aslan sütü.
Nasıl, bende de oldu mu?
Gözümden yaş geldi vallahi.
Elim çarptı yanlışlıkla.
Arkadaşlar susarsanız bir nick söyleyeceğim.
Ben, ben aradan alacağım, aradan alacağım ben.
Hasan ama ikinci A dört ile doksan iki elli üç. H'si de büyük.
Bana koyan öğren iki. Oldu mu daha?
Yok. Bak H büyük Hasan ama ikinci A'sı dört yazacaksın.
İkinci A dedin, H'den sonra gelen ikinci.
Hayır. O ilki H A, ilk A, ikinci A, S'den sonra gelen A. On dört yaz.
İkinci A dediğinde birinci, ikinci dediğinde ikinci de var A var.
İkinci, ikinci harf değil, ikinci A diyorum. Orada iki tane A var. Bir tane A yok. İki tane A var.
Rakam Evet.
Hasan'ın A'sı.
Gördüm.
Hasan'ın S'si.
Hasan'ın S'si ne amına?
Gördüm gördüm yok mu da orada?
Şimdi
Kodlamaya bak amına koyayım Hasan'ın sesi.
Şimdi dördün dördü. Hasan'ın N'si doksan iki elli üç.
Hasan'ın sesi.
Bak bak oldu mu?
Oldu. Hele bir oyunu kapat aç gözükmüyor.
Ay hele bir de siker o oyunu da.
Hayatımın sonuna kadar gözlerime bakmaya devam et olur mu?
Aga be. Aga be.
A few moments later.
Probably niye yazıyor chat probably? Niye probably yazıyor?
Çıplaklar kampı var. Türkiye'de Ezgi'cim sen nereden gittin? Sen nereden kimin vücuduna nerede rastladın? Nerede var lan söyleyin.
İkimiz de ilgilendik. Sonra Türkiye'ye geldiğimde beraber el ele tutuşup gittik.
Bana ne mi?
Ya.
<laughs> Cıvıl cıvıl. İki kıllı göt.
Ya abi niye ak- aklımda canlanmaması lazım. Gözlerimi çıkartmak istiyorum şu an.
Bravo
Gözlerimi çıkar. Hayır bir de sen daha önce de info verdin ya bu konu hakkında sımsıkı diye. Şimdi puzzle çok birleşti. Puzzle çok birleşti. Çok tatsız. Çok tatsız.
Çağrı kanka bir yere flash atarken bak orada biri var mı diye ya. Beni s**tin az önce amına koyayım.
Boş yapma. Batuhan Bey e, dört kilo almışsınız. Telefonlarımız susmuyor amına. Kiralık katil. Kiralıyorsunuz mu diyor Batuhan Bey'e.
Ya sen de bu boku yiyorsun ya kafanı s**eyim senin ya.
Hoş geldin abi. Ferit abi kızıyor da arkadaşlar Instagram'dan video izleyince kapat.
Amına koydum Batuhan'ı da benim chat'e benim kanala gelince vuramıyor. Karşında olunca full beni sikiyor ya. Oğlum bugün beni oynatmadı ya beni. Batuhan beni bugün oynatmadı resmen ya. Ama karşıma gelince harbiden kiralık katil amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor?
Sana ne?
Bak başladı yine ya oğlum.
Efendim hayatım.
Aşkım inanamazsın.
Ne oldu?
Survivor'da Çağrı Sunucu Murat'ı dövüyor.
Ha. Evet. Survivor'da nasıl yani?
Bayağı.
Ya bu adamın hayatı ne oldu bu adam? Aile aile adamı oldu bu adam ya. Vallahi var ya bir aile ortamı koktu ya böyle. Sanki böyle yayını bıraktığında beyaz atlet ayakta kova böyle buzlu su koymuş ayağını böyle beyaz atlet nargileyi de bir yandan çekiyor gibi bir görüntü var artık aklımda Ferit abinin ya. Böyle değişik bir aile adamı oldu Ferit abi ya.
Çağrı Murat'ı.
Evet.
Dövüyor. Neden? Dövmüyordur ya. Bir dakika izleyeceğim ya. Nasıl yani ya?
Şoklardayım. Şu an yayınlandı ama düşmüş müdür?
Düşmüştür canım. Ona bile koymuşlardır dur. Pardon aşkım.
Aa bu ne?
Of.
Pipe bomb. Boga. Öldüm mü? Öldüm.
Sana bir şey söyleyeyim mi Batuhan? O günü çok iyi hatırlıyorum. Bana peçete uzatılmıştı. Hayır dedim. Bir de vitamin yememiştim o gün. Üç gün üst üste kuru ekmek soğan yedim mi oldu? <laughs>
Fatality geldi. Batuhan bence çevirebilirsin lan Batuhan.
Oğlum bu, bu çocuğun üstüne çok gidiyorlar vallahi.
Çevir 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 de götünü sok o zaman Batuhan.
Oğlum sen artık izlenen bir yayıncısın lan Batuhan. Hadi oğlum.
Yok be.
Batuhan buna dansla cevap vermek ister misin dansla?
Ha, ben gidiyorum ya ben kanka. Burada bir yayın
Yapma! Banlatırsın yapma!
Seni banlatacağım seni banlatacağım seni. Seni banlatacağım. Vallahi banlatırım seni ha. Buraya banlatırım seni.
Ya nereye banlatıyorsun? Öyle üç dört santimle banlansaydık şimdi banlat.
Ya.
İşte
Bir şey geliyor.